İdris. Allah şurda dölek yatan itin boğunu mu yiyeceğinde babam sen taş atıyorsun? Haydi o taş çeme gelseydi. Dölek yoluna mu babam sen. Vallahi uşak çarşıda çığırırım bak. Cehennem ol güçsüzden. Eee gel gayri beni itin gider. Vallahi taş mı şapana bölerim senin. Daha eve koyun oğlanı it gibi Nasıl sirdin sen oğlanı? Ama pazartesi günü şu okullar açılır da az yavaş. O çakır öğretmenin yanında kutuğu bir salarım az yavaş. Sana bir şey ciktim Haydi git şimdi. Süremeyeceğiz seni. Selver bacı. Allah şu umut süre giden oğluna bir şey dişan etti. İdiriz, idiriz. Nebi, ne bir ne işe derdi? Cem'i de açlıyor, iti de açlıyor. Anam valla ütü ön töp ha çayda. Hacı Mahmut bostan bekleyken o kayının oğlu Nuf olacak. Nufsuz kaldım. Nuf arasından gidesice. Yerde yığın olacak Nuf. Bara bara olun sen. ikiniz. Eee sen bize kelek vermedin diye Hacı Mahmut'a. Basın sopayı. Senin oğlan İdris var, harpata döşünden ısır. Anam vallahi töbosun ağır, mos mor kesilmiş, böyle mi olur komşu mu? Kütahı desem, dönüşürler. Bu ne ki? Vallahi oğlan korkudan çay aşamıyor ki. O bir yaşı.